Kadınların olduğu yerde daha az şiddet oluyor. Kadınların olduğu yerde daha az tırnak içinde magandalık oluyor. Kadınların olduğu yerde pozitif enerji oluyor.
Yollarda olmaya bayılıyorum. Bu kez Opet Kadın Gücü Sohbetleri için Söke'deyiz. Konuğum özellikle eğitim alanında duayen Profesör Doktor Selçuk Şirin ve tabii ki Ege'nin pırıl pırıl çalışkan Opet Kadın Gücü neferleri. Ülkenin her yerini saran kadın gücü hareketinin ilk elden tanığı olmak çok gurur verici. Bu gurur alnının teriyle çalışan tüm kadınların, yani hepimizin. Kadın gücü! Her Opet istasyonu benim için bambaşka bir hikaye anlamına geliyor. Ama açıkçası uzak yollara çıkınca birazcık daha heyecanlanıyorum. Şu anda Söke'deyim ve sizleri sevgili Kamile ile tanıştırmak istiyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kamile, nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ne kadar zamandır Opet'te çalışıyorsun?
Üç yıldır burada çalışıyorum. Üniversite mezunuyum, beden eğitimi öğretmenliği okudum. Ee, kendi gelirimi kazanmak için bir iş arayışındaydım. Burayla denk geldim. Buraya girdim, üç yıldır da burada devam ediyorum.
Anladığım kadarıyla memnun kalmışsın üç yıldır burada çalıştığına göre.
Evet, burayı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Biz yüzde yüz kadın çalışanıyız ve ekip arkadaşlarımla çok güzel bir kadro olduk. Ondan dolayı da burayı çok seviyorum burayı.
Arkadaşlarına tavsiye eder misin burada çalışmayı, kız arkadaşlarına özellikle?
Evet, isterim. Yani kadınların güçlü durması ve çalışmasını zaten isterim. Ve Opet'in bu sunduğu imkanla da ben birçok kadının çalışmasını isterim.
Kendini burada güvende ve iyi hissediyor musun?
Ben kendimi burada çalışırken çok mutlu hissediyorum, çok memnunum, güvende hissediyorum. Kadınlarımızın toplumda, iş hayatında daha fazla olmasını isterim. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle de e, şunu inanmamız gerekiyor ki dünya üzerindeki her şey kadının eseridir. Ve bence bizler kadınlar güçlü kadınlar, güçlü yarınlar demektir. O yüzden iyi ki Opet, iyi ki bizler, iyi ki buradayım.
Harikasın, çok teşekkür ederiz. Opet Kadın Gücü Sohbetlerinde bu ay çok farklı bir konuğum var. Çok değerli, çok kültürlü, çok entelektüel, çok e, alanında çok etkin, çok önemli bir isim. Sevgili Selçuk Şirin Hocam yanımda. Selçuk Hocam e, New York Üniversitesi'nde yirmi beş yıldır öğretim görevlisi ve eğitim konusunda uzman bir isim. Dolayısıyla bugün eğitim konuşacağız. E, biz kadınların, e, genç kadınların, orta yaşlı kadınların, yaşlı kadınların hatta hayatında eğitimin yerini ve önemini konuşacağız. Ee, soracak çok sorum var. Ee, öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Ee, kadın gücüne katıldığınız için, kadın gücü kadınlarımızla bugün pırıl pırıl Kamile ile tanıştık.
Hoş bulduk. Evet.
Onun hikayesine tanık olduk.
E, bu iş benim için çok keyifli oluyor. Ülkenin her yerinde böyle kadın hikayelerine tanık oluyorum. Ve tabii ki kendini geliştirmiş, okumuş, hayatın içine katılmış kadınların yarattığı farkı görüyorum. Ki bu e, toplumumuz için çok gerekli galiba, değil mi hocam?
Kesinlikle kadınların e, zaten hem istihdama hem eğitime katılımının iyi olduğu ülkelere biz gelişmiş, kalkınmış, modern ülkeler diyoruz. Türkiye aslında kadınların eğitime katılımı noktasında Cumhuriyet'in e, mucizelerinden bir tanesidir bu. Çok iyi. Yani kadınların erkeklerle eğitimde e, farkının olmadığı nadir ülkelerden bir tanesi. Bunun pek farkında değiliz.
Değiliz, evet.
Hatta üniversiteye giriş sınavlarında, üniversite mezuniyetinde vesaire kadınlar e, erkekler ortalamada geçmeye de başladı. E, Dünyanın her tarafında mesela matematikte, fende erkekler kadınlardan daha çok puan alıyor. Türkiye hariç. Dolayısıyla eğitimde e, kadınlarımız çok başarılı. Sıkıntı nerede? Sıkıntı istihdamda.
Evet.
Kadınlar eğitimli oldukları halde Türkiye'de iş bulamıyorlar.
İş bulduklarında biraz yükselme sorunu yaşıyorlar.
<laughs> Evet, orada da işte o cam tavan, evet, cam tavan meselesi var.
Eşit işe eşit maaş problemi yaşıyorlar.
Dolayısıyla bugünkü burada bu istasyonda gördüğüm manzara çok hoşuma gitti. Herhalde tamamı kadındı <laughs> çalışanların.
Evet.
Kadınların iş gücüne dahil olması Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi. Bir istatistik vereyim. Türkiye'de kadınlar erkekler kadar iş gücüne giriyor olsaydı milli gelirimiz yaklaşık beş bin dolar ortalama daha yüksek olacaktı. Evet, bu Dünya Bankası'nın araştırması.
Gerçekten mi?
Ben de <clears throat> yani çok ciddi bir fark.
Çok ciddi bir fark bu yalnız.
Ee, mesela yani her üç gençten biri boşta biliyorsunuz Türkiye'de, ne işte ne okulda ne kursta boş, yani ev genci diyorum ben onlara.
Evet, e- evet.
Üç gençten biri. Fakat orada kadınlarla erkekleri ayırıp aynı istatistiğe baktığınızda erkeklerin aslında evde boş durma ortalaması Avrupa ile aynı. Yani erkekler aslında işe gidiyor, okula gidiyor, işte kursa gidiyor, sporla ilgileniyor, bir şeyler yapıyor en azından ortalama olarak.
Evet, evet.
Fakat kadınlarda sıkıntı var. Yani kadınlarda değil de sistem kadınları evde tutuyor, sistem kadınları işe almıyor, istihdamda olanak vermiyor.
Tabii aslında sadece sistem değil, biraz toplum da buna yani buna hani
Çok ciddi bir soku. <clears throat> Yani sistem derken toplum yani. Aslında bu sistemle toplumu iyi dediniz, aç, açma fırsatımız olsun belki. Çok kısa çünkü ben bunu her yerde açmaya çalışıyorum. Şimdi kültür genelde Türkiye'de yanlış algılanıyor. Sorunların kaynağı kültürmüş gibi konuşuluyor. İşte bizde niye kadınlar istihdama girmiyor? Çünkü bizim kültürümüz böyle gibi saçma sapan bilimsel bir...
bir dogmamız var bu konuda, evet.
Böyle bir şey yok. Bizim kültürümüz, işte kültür öyle olsaydı biraz önceki istasyon olmazdı. Şimdi bu kültürle sistem arasındaki farka ben takmış durumdayım. Türkiye, çünkü Türkiye'de bazı entelektüeller, işte bazı akademisyenler, bazı aydınlar diyeyim, Türkiye'deki bütün sorunları kültürle açıklıyor. Biz niye böyleyiz? Çünkü biz Türk'üz. Bizim kültürümüz bu gibi. Kadınlar niçin istihdama katılmıyor? Ya çünkü bizim kültürde kadın böyle bir şey yok. Yani gittiğinizde tabii ön yargı ve bu aslında bilimsel bir yaklaşım da değil.
Bu bir dogma galiba biraz, değil mi?
Cehaletin ta kendisi. Yani Türkiye'de, Anadolu'da kadınlar istihdama katılmıyor diyebilir misiniz? Ben köy çocuğuyum.
Diyemem.
Gidin her tarafta kadınlar erkekler kadar istihdama katılıyor.
Biz de Anadolu'luyuz diyemem.
Tabii ki yok böyle bir şey. E işte ama sıkıntı ne? Sıkıntı sistemde.
Bir, bir de şunu diyebilirim hatta. Kız çocukları daha çok istiyor okumayı.
Tabii ki okumayı da istiyor, çalışmayı da istiyor. Bizdeki sıkıntı sistem. Sistem derken de karar vericiler. Yani bir takım insanlar çıkıyor, bir takım kararlar veriyor ve o kararlar kadınların iş gücüne dahil olmasını, dahil olunca yükselmesinin önüne geçiyor. Bizim dolayısıyla Türkiye'de herhangi bir sorunu, yani bu çöp atmaktan tutun işte çevreyi temiz tutmaya kadar, işte kadınların istihdama girişine kadar aklınıza gelen bütün sorunları da biz eğer bir analiz yapacaksak bunu sistematik bir şekilde yapmamız lazım ve sistemdeki sorunlara vurgu yapmamız lazım. Yoksa Türklerin için böyle, çünkü Türkler cahil dediğiniz zaman asıl cahil siz oluyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım.
Yani kendi adıma hani Türkler cahil diye bakmıyorum tabii ama e, toplum baskısını da göz ardı edemem. Çünkü benim babam da Kilisli, yani iyi kötü Anadolu'yu, Güneydoğu'yu bilen biriyim.
Ama
O baskıyı da biliyorum kadınlar üzerindeki. Bu hani birazcık e,
ama o baskıyı dönüştürmenin yolu nedir? Sistemde çeşitli kararlar verirsiniz. Mesela ana, e, Cumhuriyet o baskıyı nasıl yıktı?
aynen öyle.
E, yani yatılı okullar açtı, köy enstitüleri açtı, işte e, öğretmen okulları açtı. Bugün ben burada oturuyorsam, sizin hikayenizi o kadar bilmiyorum. E, burada oturuyorsam köy enstitüleri sayesinde köy enstitüleri açıldı. Bizim köyden çocuklar gitti oraya.
Ben de burada oturuyorsam e, küçücük bir Kilis'te köyden çıkıp e, inşaatlarda çalışarak eğitim almış, avukat olmuş babam sayesindeyim.
İşte mesela Cumhuriyet babanıza avukat olma fırsatı verdi.
Evet, aynen öyle.
Yani bir köy çocuğu, bir, bir işte işte bir köy çocuğu gidip e, ücretsiz okullarda okuyarak devlet olanaklarıyla, ben de öyle.
on bir yaşında okula yazdırmışlar babamız. Tesadüfen düşünün yani. Aynen, aynen öyle.
Ben de on sekiz yaşında köyden çıktım ben.
Aynen öyle.
E, bu mümkün. Bizim bunu çoğaltmamız lazım. Sistem derken bunu kastediyorum.
Ve, ve babam da kendi nesline bunu aktardı.
Evet.
Bizleri iyi yetiştirdi. Kızı, iki kızı var işte babamın. Dolayısıyla nesilden nesile biraz bireyde de biten bir şey aslında hocam ama e, kadınlar da çok kuvvetli bunu yıkmak konusunda. Biz çok dirençliyiz, inatçıyız biz kadınlar.
Tabii tabii. Ya Türkiye'de yani güzel hikayeler oluyor diye hep söylüyorum, sosyal medyada bana kızıyorlar. En güzel hikayelerden e, baktığınız zaman işte son zamanlarda voleybol, işte olimpiyatlarda diğer kadınların ve hep kadın hikayeleri, dikkat edin.
Canımız onlar bizim. Hem de nasıl kadın hikayeleri.
Yani bu tesadüf değil.
Güçlü kadın hikayeleri.
Bu, bu bence Cumhuriyet'in açtığı o e, Özellikle bizim bulunduğumuz dünyada Cumhuriyet'in açtığı bir olanak var ve kadınlar o olanağı çok iyi kullanıyor.
Peki hocam bu e, Filenin Sultanları bir nesli şu anda etkilemiş midir sizce?
Kesinlikle. Türk
Yani o e, ergenliğe girmek üzere olan veya işte bir kariyer, hayat seçimi aşamasında olan, hayatın başındaki kadınlara bir rol model olmuşlar mıdır?
Tabii tabii. Benim üç tane üç tane yeğenim var. Üç kardeşimin de kızı var.
Allah bağışlasın.
Her biri şu an voleybol oynuyor.
Yani bu çok çok değerli.
<laughs> Yani e,
Sanırım bunu yitirdik biz biraz. Yeni yeni yakalıyoruz yeniden. Rol model kadınlar pek kalmadı bu dönemde sanırım.
yani çok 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 tabii tabii. E, voleybol e, Türkiye'de aslında kadın erkek ilişkilerini, kadınların toplumdaki statüsünü tamamen pozitif anlamda dönüştürmüş durumda. Çok mutluyum bundan ben.
Ee, peki şunu merak ediyorum. Ee, çok tartışılıyor Türkiye'deki eğitim, müfredat değişiyor sürekli. Ee, karamsar mısınız bu konuda?
Hiç değilim yani çünkü okullarda olmuyor artık eğitim. Dünya için de geçerli bu. Türkiye'ye has bir durum değil. Çocuklar artık hayatı eskiden mesela benim zamanımda ben okula gittiğim zaman bin dokuz yüz yetmişlerde bir köyde bütün bilgiye ulaşma fırsatım okuldu. Okuldaki müfredat dışında başka bilgiye ulaşma olanağım çok zayıftı, azdı. Yani kitaplar belki varsa vardı. Türkiye'de ve dünyada iki bin yirmi dört yılında okullar artık tekeli yitirmiş durumda. Bilime, bilgiye ulaşma tekelini. Dolayısıyla gerçek müfredat hayattır. Ee, gereksiz yere okuldaki müfredat üzerine yoğunlaşılıyor Türkiye'de. Ee, o açıdan e, umutsuz değilim. Çünkü çocuklar hayata sosyal medyadan ulaşıyor, işte internetten ulaşıyor, başka dünyaları anında televizyonda, sosyal medyada görüyor.
E tabii bambaşka bir çağda yaşıyoruz, doğru.
Tabii tabii. Bir kadın çalıştığı zaman niçin e, milli gelir e, bu kadar artıyor? Biraz önce dedik ya beş bin dolar artıyor.
beş bin dolar ciddi bir rakam.
Niye? yüzde elli yani. <laughs> Ortalama Türkiye'deki bir ortalama kişinin geliri neredeyse yüzde elli artacak. Eğer kadınlar erkekler kadar istihdama girse. Bunun pek çok nedeni var. Bunlardan bir tanesi, şimdi bak biraz önce e, e, istasyona girdik. Oradaki iklim de farklı. Dikkat ettiniz mi?
Evet, evet.
Yani kadınların olduğu yerde daha az şiddet oluyor. Kadınların olduğu yerde daha az tırnak içinde magandalık oluyor. Kadınların olduğu yerde pozitif enerji, o ile, iletişim gücü daha güçlü.
E doğru. Şimdi bir kadın olarak hayır diyemeyeceğim yani.
Tabii iletişim gücü daha daha pozitif olduğu için bir herkes e, tabii ve bu güler yüzün de bu o onun da gündelik hayatta yaptığımız her işte bir pozitif etkisi oluyor.
<laughs> E bir güler yüz oluyor iyi kötü. Bulaşıcı. Güler yüz bulaşıcı hocam.
Kesinlikle öyle. Yani Türkiye'de mesela sokakta ya ben Oksijen'de yazıyorum biliyorsun.
Evet biliyorum.
Orada mesela bu e, Türkiye en mutsuz insanların yaşadığı ülke. Türkiye'de herkes gün içerisinde gergin, aggression dediğimiz şiddet o kadar yaygın ki bunun nedenlerinden bir tanesi Türkiye'de bu toksik erkeklik dediğimiz kültürün yaygın olduğu, bunu da destekleyen bir sistem var.
Doğru.
Yine kültüre bulmuyorum çünkü Türk erkeği toksiktir diyemeyiz.
Hayır.
Ama toksik davranışları ödüllendiren sistem kurarsanız, ya ama bence sistem yine, tabii tabii eğitim de e, önemli.
Burada eğitim devreye giriyor işte yalnız. Tam sizin alanınız burası aslında. Toplumu dönüştürmek, değiştirmek, o toksiteden kurtarmak sizin işiniz işte bu.
Aynen. Kesinlikle. Buna da erken başlamak lazım. E, o yüzden ben Belki onu da söyleme fırsatım oldu şimdi. Bizim yani benim en çok üzerinde durduğum nokta her insanın kelimeleri iyi kullanması, kendini iyi ifade edebilmesi, karşı tarafı iyi anlaması. Çünkü bu olduğu zaman işte bunu ne oluyor? O zaman sosyal ilişkiler iyileşiyor. O zaman iş yerinde derdinizi daha iyi anlattığınız için üretkenlik artıyor.
İletişim güçleniyor tabii. Doğru.
Takım çalışması artıyor. İşte duygusal zeka arttığı zaman insan ilişkileri eşler arasında, arkadaşlar arasında artıyor vesaire. Bunun kaynağı nedir diye düşündüğümüzde, yani insan ilişkilerini bu kadar etkileyen kendini iyi ifade etme becerisini nasıl kazandıracağız? Şimdi bunu okullar yapamıyor. Maalesef Türkiye'deki okullar hiç yapamıyor. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi verilerinde diyor ki öğrencilerin yüzde altmışı, üç öğrenciden ikisi kendisini ifade edemiyor. Ben bunu değiştirmek için yıllardır çaba harcıyorum. Sen de beni sosyal medyadan takip ettiği için biliyorsun.
Evet. Çok uzun zamandır ve severek takip ediyorum hocam.
Yani teşekkür ederim. bir milyon kitap diye bir proje başlattım.
Evet, evet.
Her doğan çocuğa ücretsiz bebek kitabı dağıttım. bir milyon kitap dağıttık biz. O proje bitti. Şimdi de Can Yayınları'yla yeni bir sürece başlıyorum. Mundi Yayın, Kitap diye bir e, onların alt markası var. Biraz önce de istasyonda onların şeyini gördüm. Çok mutlu oldum.
Evet, evet.
E, standını. Orada bebek kitapları yapıyorum. Şimdi ne, niçin bebeklere kitap yazar bir profesör? Yani <laughs> normalde ben yetişkinler için gazetelerde köşe yazıyorum falan.
E tabii. Evet.
Çünkü ağaç yaşken eğilir. Yani otuz yaşında, kırk yaşında bir insana bir roman okutamazsınız eğer roman okumadıysa. otuz yaşında, kırk yaşında bir insana ya işte Cemal Süreyya'nın şurada bir şiir kitabı var, al oku derseniz okumaz. Yani çok anlamaz, çok uğraşmanız lazım.
Okusa da anlamaz.
Okutabilirsiniz. Yani o insan belki birine aşık olursa, hani sevgilisi aman oku derse falan öyle. Benim de çok az zamanım ve enerjim var.
Çünkü metafor, mecaz gibi şeyler sonra öğretilemiyor.
Tabii çok zor. Yani otuz yaşında, yirmi yaşında bunları öğretmek çok zor. Fakat bunları ne zaman öğretebiliriz biliyor musunuz? İlk altı senede.
Çok doğru.
Yani çocuk doğduğu zaman, bebekten söz ediyorum. altı aylık bir bebeğe kitap okunur mu mesela? Okunursa nasıl bir kitap olması lazım? Ben şimdi bunların üzerine on yıldır çalışıyorum. Şimdi bu hafta işte kitaplarımız çıkıyor. Hatta seni de davet edeceğim bir İstanbul'da bir etkinlik yapacağız. altı tane Türkiye'de çok önemli, başarılı sanatçıyla çalıştım. Çizerle çalıştım, ressamla çalıştım. altı tane bebek kitabı yaptım. Yani bebek kitabı sıfır üç yaş için ve bunu Türkiye'de yaygınlaştırmak istiyorum. Yani Türkiye'de, sen Amerika'ya çok gidip gelen birisin, bilirsin. Amerika'da bir kitap evine gittiğin zaman orada neredeyse yarısı bebek ve çocuk kitabıdır, değil mi?
Evet, evet, evet.
Şimdi mesela Türkiye'de bu yok.
Ve gençken bayılırdım ona.
Değil mi?
Neden bizim bu kadar rengarenk güzel kitaplarımız olmadı ve her konuda bir de.
Tabii, aynen.
Yani sadece masal değil aslında çocukların okuması.
Aynen, aynen. Şimdi tabii tabii hiç masal yok. Zaten bebek kitabında masal da olmaz.
Evet.
O yani ilk kitabımız mesela siyah beyaz, biliyor musun?
Aa.
Niye? Çünkü bebek doğduğunda renkleri görmez.
Bebek derken mesela kaç aylık bebekten bahsediyoruz hocam?
Kontrastı. Doğduğu günden söz ediyorum.
Çok ilginç.
<laughs> Tabii, tabii.
Bu çok ilginç.
Bak, bunu işte Türkiye'ye anlatmak için çok uğraşıyorum. Sen de bana yardımcı ol lütfen.
Muhteşem bir proje gerçekten. Muhteşem bir proje gerçekten.
Yani doğa, doğduğu an, çünkü orada bunu aslında Cem Yılmaz'la sen de program yaptığın için Cem Yılmaz bu projede benim e, sözcüm olmuştu. Çok teşekkür ediyorum kendisine bir kere daha. Bir milyon kitabı onunla birlikte anlattık. O dedi ki kas hafızası kazanıyor çocuk dedi. Bayıldım o metafora. Yani çocuk kitabı görüyor ya doğduğu andan itibaren. Kitaplar içinde yetişiyor. üç yaşına geldiğinde bir bebek kitaplığı oluşuyor ulaşabileceği bir yerde. Ondan sonra o çocuğun elinden isteseniz de kitap alamazsınız.
Alamazsın. Alamazsın.
Benim bütün Türkiye'deki çabam bu ilk altı yılda insan beyninin yüzde doksanının geliştiği dönemden söz ediyoruz. Bu ilk altı yılda çocukların kitaplarla olan diyaloğunu sağlam bir zemine oturtmak ve sonra da onların kitaplı bir dünyada yetişmesi için bir kitaplık kurmak.
Ve hocam bu kadınlar için daha da önemli galiba. Kızlar için, çocuklar, çocuk yani bebek kızlar için.
Şu
Çünkü eğer bu dogmaları yıkacaklarsa o sıfır yaşından itibaren ellerine kitap almaları gerekiyor.
kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü kadının eğitimi toplumu çok değiştiren bir şey.
Tabii. Şimdi bak, eğitimli kadın anne olunca ne oluyor biliyor musun? Bu biraz önce anlattığımız projeyi anne sahiplendiği zaman zaten alıp götürüyor. Yani kadınların eğitilmesi bir sonraki kuşağı da kurtarıyor.
E tabii çünkü yoksa e, kocasının ailesinden gördüğü şiddeti e, gelinine yansıtıyor yoksa. Arada şeyi kıramıyor.
Tabii, tabii.
Bu nesilden nesile geçen kötü <clears throat> zinciri kıramıyor yoksa.
Tabii. Ya ve isti, istihdama katılan kadının bağımsız olması o anlamda da hem kendi çocuğunun özgüvenini arttırıyor hem de kendi kız çocukları diyor ki aa böyle bir de bir şey varmış.
Bu çok değerli bence. Evet.
Ben de gidip çalışabilirim, para kazanabilirim, kendi bütçemi kendim belirleyebilirim, kendi harcamalarıma kendim karar verebilirim.
Ve o kadınlar sonra sektörleri ve Türkiye'yi değiştiriyor. Mesela Opet'in bu kadın gücü hareketi Türkiye'deki sektörü değiştirdi. E, Opet'in de yöneticilerin önemli bölümü kadın. Dolayısıyla kadın eğitim aldığında dünyayı değiştiriyor.
Şimdi Opet geliyor, herhangi bir marka geliyor, diyor ki biz şimdiye kadar bu yemek böyle pişiyordu, biz farklı bir şekilde pişireceğiz kardeşim.
Aynen öyle.
Biz burada sistem değişikliğinden kastım bu.
Ve üstelik bu kadar erkek egemen bir sektörde çok da ısrar etmesi gerekiyor. Bu yani bir günde olan bir şey değil hocam.
Tabii.
Yani bu bir devrim aslında, kendi çapında küçük bir devrim bu. İstasyonda kadınların çalışması bakmayın yani erkek egemen bir dünyaya başka bir şey sokuyorsun.
Tabii.
Ama çok seviliyor, beğeniliyor ve diğer istasyonlar da istemeye başlıyor. O yüzden bu değişim ve dönüşümde şirketlerin ısrarcı olması çok değerli.
Tabii tabii. Şimdi Türkiye'de pek çok sorunumuz var. Bu sorunların çözümü için devletin, politikanın devreye girmesi elbette lazım. Markaların da ama burada, çünkü kapitalist bir düzende yaşıyoruz. Ekonomik hayata yön veren markaların da şirketlerin de bu anlamda Türkiye'nin sorunlarına çözüm bulan adımlar atması lazım. Şimdi bu konuştuğumuz öyle bir adım. Ee, burada tabii şeye de girmek lazım. Yani Türkiye'nin sorunlarının tespit edilmesi ve çözüm yollarının bulunması noktasında biz bilimden çok uzaklaştık maalesef. Yani sabah kalkıyor, diyor ki ya işte şunu şöyle yapalım.
Öyle yapılıyor. üç dakika sonra, beş gün sonra o koltukta birisi geliyor, başkası e, geliyor onun yerine. O başka bir e, sabah uyanmış oluyor. Onun aklına başka böyle olmaz. Türkiye'de bizim bilimsel düşünceyi hakim kılacak bir altyapı kurmamız lazım. Orada da benim şimdi yeni bir başka bir projem var yine Can Yayınlar'la. Onu da e, senin aracılığınla söyleme fırsatım oldu. Türkiye'de üniversitelerden mezun olan çocuklarla, gençlerle sohbet ediyorum ben Rahşan. Çok temel, kendi alanlarındaki çok temel kaynakları bilmiyorlar. Yani çocuk psikolojiden mezun olmuş, psikolojinin en önemli deneyinden haberi yok. Çocuk pazarlama okumuş, ekonomi okumuş, iktisat okumuş.
Çok doğru.
Ya konuşuyorum mesela davranış iktisadında son on yılda ekonomiden Nobel alanlardan haberi yok.
Çok doğru.
Onların çalışmalarını bilmiyor. Yani ormancılarla konuşuyorum, orman mühendisleriyle. Halen daha yirmi birinci yüzyıla gelmişiz, iki bin yirmi dört olmuş, bütün dünya yanıyor. Ormanların niçin yandığı konusunda ya da niçin, nasıl kurtarabileceğimiz konusunda son çalışmalardan haberi yok.
Bir de sahadaki adam olarak fikir üretmesi lazım. Ne yapılabilir düşünmesi lazım.
Tabii ya, ama bunun işte onu üretmesi için bilime ulaşması lazım. Buna ulaşamıyor. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım biliyor musun? Ben yeni bir sete başladım. Dünyaya bakışınızı değiştirecek on deney. Kitabın adı bu. Ama böyle yüz tane kitap yazacağım biliyor musun? Bir ansiklopedi, bir üniversite kuracağım.
Muhteşem.
<laughs> Ve bunu farklı farklı insanlarla, alanlarında zirvede olan da...
Eğer bunu çevrim içine yüklerseniz hocam insanlar daha kolay erişirse çok güzel olur.
Tabii tabii. İşte bunu çok basit, anlaşılır. İlk kitap insana bakışınızı değiştirecek on e, deney. Eylül ayında çıkacak yine e, Mundi yayınlarında.
Muhteşem.
Ama ondan sonra mesela sen hangi alandasın? Diyelim ki medya, değil mi?
Ben video prodüksiyon alanındayım şu an.
Video prodüksiyon tam girmiyor ama mesela iletişim alanında dünyaya bakışınızı değiştirecek on deney.
Görsel sanatlar diyelim.
Nedir mesela?
Heyecanla bekliyorum.
O bu çünkü Türkiye'ye biz bilimsel sistematik düşünceyi getirmezsek sorunlarımızı çözemeyiz.
Heyecanla bekliyorum.
Böyle sabah kalktım, aklıma şu geldi hocam hadi bunu böyle çözeyim diyerek sorunları yetmiş pardon seksen beş milyonun derdini böyle çözemeyiz. Bizim bir an önce sistematik bilimsel düşünceye geri dönmemiz lazım.
Hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten e, aydınlattınız. Bana başka bir e, bakış açısı kattınız. Bunu insanlarla paylaşmak benim için çok değerli. Çok sağ olun. Yorduk sizi bu sıcak Söke gününde ama Söke'niz de çok güzelmiş bu arada.
Evet, çok seviyorum burayı.
Ee, bu kadın gücü neferlerine, kadın gücünde çalışan kadınlara öneriniz, söyleyeceğiniz bir şey var mıdır? Eğitimle ilgili, kendilerini geliştirmeleriyle ilgili neler yapabilirler?
Şimdi Türkiye'de özellikle gördüğüm kadarıyla buradaki arkadaşların da çoğu genç. Ben bu arkadaşların varlıklarıyla, yaptığı işle zaten Türkiye'yi dönüştürdüğüne inanıyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bulundukları her ortamda hayatımıza pozitif enerji kattıklarını bilmelerini istiyorum. Emekleri için sağ olsunlar.
Çok naziksiniz hocam. Çok teşekkürler.